Herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Aytekin Hocanız. Aytekin Hoca ile Matematik YouTube kanalındasınız. Bu dersimizde sizlerle AYT Matematik dersinden çarpanlara ayırma konusunun ikinci kısmıyla, ikinci konu anlatım kısmıyla ders serimize, ders videolarımıza devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce her zamanki dediğimiz gibi kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın diyoruz. Ve sizlere daha fazla bekletmiyoruz sevgili arkadaşlar, dersimize geçiyoruz. İkinci başlığımız iki terimler ifadesi. İki terimler ifadesinin alt başlığı olarak iki kare farkına bakıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki kare farkı dediğimiz olay nedir ona bakalım. İki tane sayımız var. Bu iki sayının kareleri farkı şeklinde yazılan ifadeye biz iki kare farkı diyoruz. Bunun yazılımı nasıl oluyor? İki sayının açılımı farkı çarpı, bakın aradaki işaretimiz çarpı, iki sayının toplamı şeklinde devam ediyoruz. Yani bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki anlatılan kuralı örnekler üzerine uygulamaya çalışalım. Birinci örneğimize baktığımızda bizim arkadaşlar ders anlatım serimiz kolaydan zora doğru gidecek. Basit soruları anlayarak, formülleri kavrayarak ileride karmaşık soruları daha iyi anlatabilme, daha iyi uygulayabilmek için bu formülleri basitten zora doğru gideceğiz. Bu şekilde derslerimizi dinlemeye devam etmenizi sizden istiyorum arkadaşlar. O yüzden ilk sorular belki basit olabilir. Videonun konu anlatım serimizin 4. 5. konularına geldiğimizde daha karmaşık, daha sınav tarzı soruları arkadaşlar sizlerle çözmeye çalışacağız. Şimdi gelelim formülümüzü bu soruya uygulamaya. X kare eksi 4. Şimdi buraya baktığımızda bir sayının karesi var. Peki burada bir sayının karesi yok. Biz bunu nasıl yazacağız? 2'nin karesi şeklinde yazarsak biz bunu işte baktığımızda bir sayının karesini elde etmiş olduk. O zaman biz buraya bakarsak burası x kare eksi 2'nin karesi şeklinde yazıldı. Şimdi baktığımızda bu ifadeye birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde, yani iki kare farkı olay oldu. Bakarsak formülümüze bakın birincinin karesi eksi ikincinin karesi oldu. Peki biz bunu formülümüze göre açarsak nasıl açıyoruz? Devam edelim şöyle. X eksi 2 çarpı 2 sayının farkı çarpı 2 sayının kare toplamı şeklinde yazıyoruz bunu. İşte bu şekilde ki açılıma biz iki kare farkı açılımı diyoruz sevgili gençler. Devam edelim. İkinci örneğimize baktığımızda. İkinci örneğimize bakacak olursak şöyle yapalım. Evet.
Evet, ikinci örneğimize bakacak olursak a kare eksi 1 var. Şimdi baktığımızda buradaki ifadeye bir sayının karesi var. Diğer ifademiz 1. Diğer sayının karesini biz benzeteceğiz. Nasıl yazacağız? Burayı 1'in karesi şeklinde yazacağız. Devam edelim o zaman. A kare eksi 1'in karesi oldu. İki sayının karesinin farkına dönüştü. İki kare farkına dönüştü. Şimdi bunun açılımını yazacağız. Açılımı ne? Nasıl yazıyoruz arkadaşlar? İki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı. Peki şimdi biz bunu şöyle bir kutucuk içerisinde öncelikle bir alalım. Bu şekilde bir yazalım. Bu yazımda şöyle de yapabilir miyiz? Şu şekilde yazalım bunu. A kare eksi 1'in karesi. Şimdi biz burada önce ne yaptık? Farkları sonra toplamları yazdık. Peki önce toplamları sonra farkları şeklinde yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Değişen hiçbir şey olmayacak sevgili gençler. Çarpmada yer değiştirmek sonucu değiştirmez. Bu iki ifade çarpım durumunda. Bu ifadeyle bu ifade çarpım durumunda yer değiştirmemiz bir şeyi değiştirmeyecektir. Devam edelim. Üçüncü örneğimize baktık. Üçüncü örneğimize baktığımızda şimdi buradaki ifade ile buradaki ifade iki sayının kareleri farkı şeklinde yazmamız lazım. Kuralımızı uygulamamız için. Peki buraya baktık şimdi 5'in karesi çarpı n'nin karesi yazdık burayı. Eksi burası 1'in karesi. 1'i de 1'in karesi şeklinde yazdık. Devam edelim. 5'in karesi çarpı n'nin karesi eksi 1'in karesi yazdık. Devam edelim burayı. Şu iki ifadeyi hatırlayalım. Çarpım durumunda üstler aynıysa buraya baktığımızda üslü ifadelerden bu ikisini çarpıyorduk. Ne yapıyorduk? Ortak üstleri üzerine yazıyorduk. Yani nasıl yazacağız? 5 ile n'nin çarpımı ortak üs 2 yazdık. Eksi 1'in karesi diye yazdık burayı sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya bakarsak iki sayının kareleri farklı haline dönüştü. Bakın birincinin karesi 5n'nin karesi eksi ikincinin karesi 1'in karesi. Peki biz bunu açarsak şimdi nasıl yazacağız bu ifadeyi açtığımızda? Şöyle yazıyorduk. 5n eksi 1 yani ikisinin farkı çarpı ikisinin toplamı veya bunların yer değişmiş hali de olabilir. Yani şu şekilde 5n artı 1 çarpı 5n eksi 1. Fark etmiyor. Öncelik hangisini yazdığımız, yani öncelik farkları çarpı sonra toplamları veya öncelik toplamları çarpı sonra farkları ifadesi nasıl yazdığımız fark etmiyor. Sonuç aynı sonuçtur sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü örneğimize bakıyoruz şimdi. Dördüncü örneğimize bakacak olursak 7b kare eksi 4. Şimdi burada b kare var. 7'yi nasıl yazacağız peki hocam? 7'yi şu şekilde yazacağız sevgili gençler. Kök 7'nin karesi şeklinde yazarsak Çarpı b kare. Burada ne yaptık? Kök 7'nin karesi neye eşit olur? Şuraya yazalım. Kök 7'nin karesi, kare ile kök birbirini götürür mantığından köklü ifadelerden hatırlayalım. Sonuç neye eşit oldu? 7'ye. Yani buradaki 7'yi verdi mi? Verdi. Ne yaptık biz? İki sayının karelerini oluşturmaya çalışıyoruz. Yani formülümüzü uygulamamız için birincinin karesi eksi ikincinin karesi kuralını uygulamamız lazım. Oluşturmamız lazım soru üzerinde. Peki buraya baktık. Aradaki işaretimiz eksi. Bu 4'ü nasıl yazacağız? 2'nin karesi şeklinde yazacağız. 2'nin karesi şeklinde yazdık ve sorumuzu şöyle bir devam ettirelim. Kök 7'nin karesi çarpı b'nin karesi eksi 2'nin karesi yazıyoruz. Şimdi üslü ifadelerden hatırlayalım. Üstleri aynıysa tabanlar direkt çarpılıyor. O zaman tabanları direkt çarparsak burada, yani burası ne gelecek? Kök 7 çarpı b bunun karesi eksi 2'nin karesi gelecek sevgili arkadaşlar. Peki buraya baktığımızda bir sayının karesi eksi diğer sayının karesi oluştu. O zaman biz bunu nasıl yazacağız? Şöyle devam edelim. Kök 7b eksi 2 çarpı kök 7b artı 2 şeklinde yazacağız. İşte bu ifadenin iki kare farkına göre açılımı bu şekilde oluyor sevgili arkadaşlar. Cevabımız bu oldu. Devam edelim. 5. örneğimize baktığımızda 4x kare eksi 9 bölü 16 ifadesi verilmiş. Şimdi buraya bakacak olursak sevgili arkadaşlar, şu 4x kare ifadesini biz artık biraz daha pratikleşelim. Şöyle yazalım. Burası 2x'in parantez karesi değil midir? Evet. Eksi. Devam edelim. Şu ifade 9'un karesi. Bu ifade 16, pardon. Yukarıdaki ifade 3'ün karesi. Burası 4'ün karesi. Yani biz bunu şöyle yazabilir miyiz? 3 bölü 4'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Peki yazalım şimdi. Burası ne gelecek? 2x'in karesi eksi 3 bölü 4'ün parantez karesi şeklinde geldi. Şimdi buraya baktığımızda bir sayının karesi eksi başka bir sayının karesi oldu. Artık kuralımızı uygulayacağız. Kuralımızı uygulayalım. Ne yapacak burası? 2x eksi 3 bölü 4 iki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı 2x artı 3 bölü 4 şeklinde yazılacak. İşte bu ifademiz bizim arkadaşlar iki kare farkına göre açılımımızı verecek. Devam edelim. 6. örneğimize bakıyoruz şimdi. 6. örneğimize baktığımızda 5a kare eksi 3b kare. Şimdi buradaki ifadeye bakacak olursak a kare var. Burada 5 bir şeyin karesi değil. Biz ne yapacağız? Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Kök 5'in karesi yaparsak kök 5'in karesi kare ile kök birbirini ne yapıyordu? Götürüyordu. Kare ile kök birbirini götürürse burası ne yapar? 5 yapar.
Şöyle düzgün yazalım. Burası 5 geldi. Aynı kuralı 3 için uygulayacak olursak, yani şuraya baktığımızda b kare var, bir sayının karesi, 3'ün karesinde biz aynı şekilde şöyle yazalım. Burası kök 3'ün 3'ün karesi derken kök 3'ün karesi şeklinde yazacağız ki bir sayının karesini oluşturmuş olalım. Kareyle kök gitti. Buradan ne geldi? 3 geldi sevgili arkadaşlar. Buraya da 3 yazıyoruz. Yani ne yazacağız? Şurayı şöyle düzenleyelim. Biz 5 gördüğümüz yere kök 5'in karesi, 3 gördüğümüz yere kök 3'ün karesi yazacağız ki olay şöyle olacak. Yani kök 5 çarpı a'nın karesine dönüşecek burası. Eksi burası kök 3 çarpı b'nin karesine dönüşecek. Ne yapmaya çalıştık? İki sayının karesini oluşturmaya çalıştık ve farkları. Yani iki kare farkını oluşturmaya çalıştık kısacası. İki sayının kareleri farkı. Peki bunun açılımı neydi? Hemen yazıyoruz. İki sayının farkı, yani kök 5 çarpı a eksi kök 3 çarpı b çarpı iki sayının toplamı. Yani kök 5 çarpı a artı kök 3 çarpı b şeklinde bizim iki kare farkımızın açılımı oluşacak sevgili arkadaşlar. Buraya baktığımızda şu şekilde. Peki 7. örneğimize bakalım. Burada direkt verilmiş zaten. Yani iki sayının kareleri farkı verilmiş. Şu şekilde 205'in karesi eksi 195'in karesi. O zaman biz ne yapacağız? Direkt kuralımızı uygulayacağız burada. Direkt kuralımızı uygulayalım bakalım. 205 eksi 195 çarpı 205 artı 195 diyeceğiz. Peki buraya bakacak olursak 205'ten 195'i çıkarsak sonucumuz ne gelecek sevgili arkadaşlar? 10 gelecek. Çarpı buraya bakacak olursak 205 ile 195'i topladığımızda burası ne yapacak? 400 yapacak. Toplarsak burası 400 yapar. Peki bu aradaki işaretimiz ne? Çarpma. 10 ile 400'ün çarpımı ne yapacak sevgili gençler? 4000 yapacak. Bizden istenen sonuç 4000 oldu sevgili arkadaşlar. Gelelim 8. örneğimize. İki sayının kareleri farkı şeklinde verilmiş. Biz bunu iki kare farkına göre açacak olursak, bakın birinci sayının karesi buraya baktığımızda eksi ikinci sayının karesi şeklinde bir ifade verilmiş. Biz bunu iki kare farkına göre açalım. 0.7 eksi 0.3 çarpı 0.7 artı 0.3 dedik. Peki 0.7'den 0.3'ü çıkarırsak, yani şuradaki ifadeye baktığımızda burası 0.4 gelecek. Çarpı buradaki ifadeye bakarsak 0.7 ile 0.3'ün toplamı ne yapacak sevgili arkadaşlar? 1 yapacak. Peki bu iki ifadeye çarptığımızda, yani 0.4 ile 1'i çarparsak bir sayıyla 1'i çarpmak demek kendisi demektir. O zaman burası 1 gelecek. Cevabımız 1 oldu sevgili arkadaşlar.
Gelelim diğer sorumuza. 9. örneğimize baktığımızda 140'ın karesi eksi 132'nin karesi eşittir 272 çarpı A olduğuna göre A'nın değerini bulalım demiş. Şimdi bakıyoruz. Buraya birinci sayının karesi eksi ikinci sayının karesi şeklinde ifademiz var. Biz bunu iki kare farkına göre açarsak, yani devam ettirelim şöyle. Burası 140 eksi 132 çarpı 140 artı 132 dedik. Karşı tarafta ne var? Karşı tarafa hemen bakıyoruz. 272 çarpı A ifadesi var. O zaman biz bunu karşı tarafa aynen yazarsak 272 çarpı A dedik. Şimdi şuradaki ifadeye baktığımızda 140'tan 132'yi çıkarırsak burası ne yapacak sevgili arkadaşlar? 8 yapacak. Çarpı. Devam edelim. 140 ile 132'yi topladığımızda burası 272 yapacak. Yani yazarsak 272, karşı taraftaki ifademiz 272 çarpı A oldu. Peki bu 272 ile bu 272 sadeleşirse burada 8 kaldı. Burada A kaldı. O zaman burası 8 olarak geldi. Burası da A olarak geldi. Cevabımız ne geldi sevgili arkadaşlar? A eşittir 8 geldi. Bizden A soruluyordu. Değeri 8 oldu. Devam edelim. 10. örneğimize baktığımızda A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B. Bu ifade nedir? Kare farkının açılımını vermiş bize. Buna göre, bu ifadeye göre buradan 492 çarpı 508 ifadesini çarpımını bulunuz demiş. Şimdi buraya baktığımızda bakın küçük sayı 492, büyük sayı 508 gelmiş. İki ifadenin çarpımı şekline dönüşmüş burası. Yani burası A kare eksi B kare oldu, eşittir. Bunun açılımı şekilde yazılması 492 çarpı 508 olmuş. Peki küçük sayımız ne oldu buraya baktığımızda? 492. Büyük sayımız ne oldu? A artı B 508. Biz bunları alt alta bir yazalım. Yani burası A eksi B ifadesi eşittir 492. A artı B ifadesi eşittir 508 demiş. Toplayalım bunları. Buradan eksi B ile artı B gitti. A'ları toplarsak 2 tane A geldi. Eşittir. Toplayalım 10, 10. Burası 1000 mi yapar? 1000 yaptı. Her tarafı 2'ye bölelim. Her tarafı 2'ye böldük. Bu ifadeyle bu ifade sadeleşti. A ifadesi buradan 500 geldi. Yani A'nın değeri 500'müş. 500'müş sevgili gençler. Peki A'nın değeri 500 ise şimdi şuraya bakalım. Burada yerine yazalım. A değerini yerine yazdık. 500 eksi B ifadesi eşittir 492.
Peki buradan eksi B'yi bu tarafa gönderip 492 ile buraya gönderirsek 500'den 492'yi çıkardığımızda B ifadesini bulmuş olacağız. 500 eksi 492 ne yapacak? 8 yapacak. B ifadesi de 8'e eşit olacak sevgili gençler. Şimdi bizden soru ne istiyor? Çarpımını iki kare farkı şeklinde yazalım. İşte iki kare farkı şeklinde yazdığımızda burası küçük sayı 492, büyük sayı 508 şeklinde açılımı yazılıyor. Ve biz bu iki kare farkı şeklinde dediği şuraya dönmemiz istiyor. Yani bu şekilde yazmamız istiyor. Bu şekilde yazmamız için biz A ve B değerlerini bilmemiz gerekiyordu. A ve B değerlerini bulduk. O zaman biz bunu A kare eksi B kare şeklinde yazalım. İki kare farkı A kare eksi B kare. Burası ne oldu? A değeri 500'dü. 500'ün karesi eksi B değeri neydi? 8'di. 8'in karesi. Peki biz bunun açılımını yazsak yukarıdaki aynı ifadeyi verecek mi şurayı? Burayı verip vermediğini kontrol edelim. İki kare farkına göre açılımını yazalım. Eşittir. Buradan 500 eksi 8 çarpı 500 artı 8 oldu. 500'den 8 çıkarırsak 492, 500'e 8 eklersek 508 geldi. Yani bu iki çarpım burayı verdi. Yani teyit etmiş olduk sevgili arkadaşlar. Bu şekilde iki kare farkı şeklinde yazılması şu şekilde oldu. Bizden sorunun istediği cevap bu şekildeydi. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz. 11. sorumuza baktığımızda 2005'in karesi eksi 2002 çarpı 2008 şeklinde iki ifade verilmiş. Şimdi şu ifadeyi biz burada 2005'in karesini alıp 2002 ile 2008'i çarpıp işlemlere yapıp kök dışına çıkarmak biraz zor. Şu ifadeyi biz, şuradaki ifadeyi biz iki kare farkına göre açmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. İki kare farkına göre açmaya çalışacağız. Yani ne diyoruz biz bunu? Şöyle yazalım. Sayımız a kare eksi b kare olsun. İki tane bilmediğimiz o sayılarımız. Bunların açılımı şeklinde yazılması şöyle olmuş. 2002 çarpı 2008 olmuş. A kare eksi b kareyi biz nasıl yazıyorduk? A kare eksi b kare eşittir 2 sayının farkı çarpı 2 sayının toplamı. 2 sayının toplamı dediğimiz a artı b. Şimdi buraya bakarsak 2002 farkına eşit olacak küçüğüne. Çünkü fark demek çıkarmak demek, küçük olan 2002 olacak yani. Büyük toplam demek a artı b de 2008'e eşit olacak. O zaman biz bunları alt alta bir yazalım bakalım şöyle. A eksi b eşittir 2002. A artı B eşittir 2008. Toplarsak biz bunları Buradaki eksi b artı b gitti. Topladık 2 tane a buradan 10, 1, 0, 4010 oldu. Her tarafı 2'ye bölersek 2'ye böldük burada. A ifadesi ne geldi? 2005 geldi. A ifadesi 2005. Şimdi bizden soru ne istiyordu? Bu ifadenin sonucunu istiyordu. Öncelikle şu B ifadesini bir bulalım bakalım. A eksi B 2002 idi. A eksi B eşittir 2002. Buna baktığımızda A ifadesi 2005. 2005 eksi B eşittir 2002. O zaman B ifadesi ne olacak? 3 olacak ki 2002 gelsin. B ifadesi de ne oldu? 3 oldu sevgili gençler. B ile 3 bulduk. Peki ben bu ifadenin yerine A kare eksi B kare yazmış olacağım. Yani şöyle yazacağım. Burasına ne demiştik? Bakın arkadaşlar, görüldüğü gibi şurada A kare eksi B kare demiştik. Yani şu ifade, hatta şu yukarıyı da şöyle bir kutucuk içerisine alayım. Bu ifadeye A kare eksi B kare demiştik. Yani ben buraya A kare eksi B kare yazacağım. Şimdi kök içerisinde 2005'in karesi eksi şu ifadeyi yazıyorum şimdi. Bu ifade A kare eksi B kare. A kare eksi B kare. Peki A dediğim ifade nedir? 2005. Buraya bakıyoruz. A dediğim ifade 2005. B dediğim ifade nedir? 3. O zaman ben onu yazarsam şöyle yazıyorum. 2005'in karesi 2005'in karesi eksi, şöyle burayı düzgün yazalım. Eksi B yani 3. 3'ün karesi diyeceğiz. Peki biz şurayı bir kapatırsak kökün üzerini bu şekilde yaptık. Burada eksi ifadesini içeri dağıtacak olursak şöyle ve şuraya dağıtacak olursak içeri dağıtalım. Buraya ve şöyle alttan göstereyim. Yukarıda karışıklık olmasın. Buraya ve buraya dağıtacak olursak. Dağıtalım bu ifadeyi, eşittir diyelim. 2005'in karesi eksi 2005'in karesi eksi eksi çarptık artı 3'ün karesi. Kökümüzü şöyle bir kapatalım. Buraya baktığımızda artı 2005'in karesi ile eksi 2005'in karesi gitti. Kök içerisinde ne kaldı? 3'ün karesi kaldı. Peki buraya bakarsak kare ile kök birbirini götüreceğinden dolayı sonucumuz ne geldi? 3 geldi. Cevabımız 3 sevgili gençler. Gelelim 12. sorumuza bakıyoruz şimdi. 12. sorumuzda m ifadesi verilmiş. Kök 3 eksi 1 m çarpı m artı 1 çarpı m artı 2 çarpımının sonucunu bulalım demiş. Şimdi buradaki m değerini sevgili gençler yerine yazacağız. Şu şekilde her m gördüğümüz yere değerini yerine yazalım bakalım. Peki buraya bir yazdığımızda değerini burası ne yapacak? Kök 3 eksi 1 yapacak.
Şimdi şuraya yazdığımızda burası kök 3 eksi 1. Yanında da ne var bunun? Artı 1 var bakın. Bu eksi 1 ile bu artı 1 gidecek. O zaman burası ne gelecek? Kök 3. Yani bu ifade sadece kök 3'e eşit oldu. Devam edelim. Şurada değerini yerine yazdığımızda kök 3 eksi 1. Şimdi bakarsak şu artı 2 ile bu eksi 1'i topladığımızda burasının toplamı artı 1 yapacak. Bir de kök 3'lü ifademiz var. Aradaki işaret de artı artı 1. Yani burası parantez içerisinde kök 3 artı 1 gelecek. Kök 3 artı 1. Peki şimdi baktığımızda burası kök 3'e eşit oldu. Buradaki ifademiz de kök 3 artı 1'e eşit oldu. Çarpma işleminde sayıların yerini değiştirerek çarpmamız sonucu etkilemez. Bu ikisinin yerini yan yana yazarak, daha doğrusu ikisini yan yana yazarak çarpma işlemini yapalım. Devam edelim şu şekilde. Kök 3 eksi 1 çarpı kök 3 artı 1 şeklinde yazdık şimdi. Devam ediyoruz. Şuradaki kök 3 ifadesini de buraya yazıyoruz. Kök 3. Şimdi iki kare farkındaki olay neydi? A kare eksi B kare iki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı şeklinde yazılıyor. Peki iki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı şeklinde verilen iki ifadenin çarpımını nasıl biz yazıyoruz? İki sayının kareleri farkı şeklinde. Bakın burada iki sayının farkı çarpı iki sayının toplamı çarpımı şeklinde verilmiş. O zaman geriye dönüp nasıl yazıyoruz biz bunu? Birinci sayının karesi eksi ikinci sayının karesi. Yani biz bu ifadeyi şöyle yazacağız. Kök 3'ün karesi eksi ikinci sayımız 1, 1'in karesi. Şöyle bir parantez içerisinde yazalım bunu. Dışarıdaki kök 3'lü ifadeye aynen yazacağız. Şu ifadeyi aynen yazıyoruz, kök 3. Ne yaptık şimdi? Birinci sayının karesi yani kök 3'ün karesi eksi ikinci sayının karesi yani 1'in karesi şeklinde yazdık. Peki kare ile kök birbirini götürdüğüne göre devam edelim. Bu işlemi sonuçlandıralım artık. Parantez içerisinde burası 3 eksi 1, 1'in karesi 1 olduğu için çarpı dışarıda da ne var? Kök 3 var. Buradan 3'ten 1 çıkardık. 2, 2 çarpı kök 3 geldi. Cevabımız 2 kök 3 oldu sevgili gençler. Evet, dersimizi burada bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Dersimizi beğendiyseniz beğen butonuna basın. Likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoları arkadaşlar beğenin diyoruz sevgili arkadaşlar. Bol bol da matematik çalışmayı unutmayın diyerek başarılar diliyorum. Kolay gelsin sevgili gençler.